Hepinize yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlere bonus challenge nasıl aktif edilir onu göstereceğim. Kanalımdaki bedava bir şekilde UC alma videosunda bonus challenge'dan bedava UC almayı göstermiştim. Ama yorumlarda bonus challenge'ın çoğu izleyici de aktif olmadığını gördüm ve bu bonus challenge nasıl aktif edilir diye bir video çekmeye karar verdim. Bu yüzden sizlerin de atmış olduğu yorumlardan dolayı bu videoyu çekiyorum. Umarım işinize yarar. Yani ben bu videoya emek veriyorum. Sizlerin istekleri doğrultusunda videolar çekiyorum. Lütfen beğeni atmayı bana çok görmeyin. Kanala abone olun ve beğeni atmayı da lütfen. Ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Gerçekten sizlerin desteğine çok ihtiyacım var. Lütfen siz de destek vermekten çekinmeyin. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izledikten sonra bonus challenge'dan nasıl bedava bir şekilde UC alınır bunu da merak ediyorsanız, kanalımda bunun videosu da mevcuttur. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi bonus challenge nasıl aktif edilir yavaş yavaş videoya geçelim. Önce ayarlar bölümüne giriyoruz ve gördüğünüz gibi burada bölge yazıyor. Benim bölgem şu anda Türkiye olarak mevcut bölge Türkiye olarak gözüküyor. Şimdi bonus challenge'ı aktif edebilmek için bu bölgeyi Birleşik Arap Emirlikleri yapmamız gerekiyor. Şimdi bu bölgeyi nasıl Arap Emirlikleri yapabiliriz bunu sizlere göstereceğim. Hatta öncelikle maçlar bölümüne bir girelim ve şu anda Türkiye bölgesinde bakın bonus challenge maalesef etkin değil. Neyse arkadaşlar, şimdi Birleşik Arap Emirlikleri bölgesine nasıl geçersiniz? Hemen sizlere gösteriyorum. Videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. Eğer yanlış yaparsanız bölgeyi yanlış değişebilirsiniz. O yüzden dikkatli dinleyin. Şimdi videoya geçelim. İlk önce App Store veya Play Store'a giriyoruz. Buraya arama yerine Speedfi yazıyoruz ve aratıyoruz. Sonra karşımıza bu uygulama çıkıyor. Yanlış bir uygulama indirmeyin. Gördüğünüz gibi uygulamanın resmi bu şekilde. Siz de uygulamayı indirirken bu resme dikkat edin. Ve uygulamayı indirin arkadaşlar. Ve uygulama yüklendi. Şimdi uygulamayı açalım. Burada ilk önce kabul et butonuna tıklayın. Sonra hemen ardından izin ver butonuna tıklıyorsunuz. Sonra sizi böyle bir yere atıyor. Burada şimdi değil butonuna tıklıyorsunuz. Hemen ardından başka bir sayfada açılıyor karşınıza. Burada da sol üstteki çarpı butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi karşınıza böyle bir yer açılıyor. Burayı çok dikkatli bir şekilde dinlemeniz lazım. Şimdi sol üstteki 3 tane çizgiye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra aşağı kaydırıyorsunuz az bir ve burada sunucu yazıyor. Gördüğünüz gibi dikkatli dinleyin. Beğenmeyeniniz varsa beğenleri yapıştırın. Şimdi sunucuya giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada BAE yazıyor. Yani Birleşik Arap Emirlikleri. Bunun yanındaki kutucuğa tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Ve sol üstte geri tuşuna basıyorsunuz ve tekrar bitti yazan yere basıyorsunuz. Karşınıza böyle bir yer açılıyor. Burada tamama basıyorsunuz. Hemen ardından böyle bir yer açılıyor. Burada ise sınırsız yazan mavi button'a tıklıyorsunuz. Buradan da şimdi değil butonuna tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi üste bağlandı yazıyor. Şimdi bu uygulamayı kapatmadan arka plana atarak PUBG'ye giriyoruz. Şimdi ayarlar bölümüne giriyoruz. Tekrar gördüğünüz gibi hala bende mevcut bölge Türkiye yazıyor. Şimdi bölge yazan yerin oradaki değiştir butonuna tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi mevcut bölge Türkiye hedef BAE yazıyor. Şimdi siz burada bunu onaylamadan önce şu bilgiyi de sizlere vereyim. Eğer bu bölgeyi değiştirdikten sonra tekrar bölge değiştirmek istediğiniz zaman, yani tekrar Türkiye bölgesine dönmek istediğiniz zaman 60 gün boyunca dönemeyeceksiniz. Bir daha tekrar 60 gün sonra tekrar eski Türkiye sunucusuna dönebileceksiniz. Şimdi bölgeyi değişmek için tamama tıklıyoruz. Sonra tekrar aynısını yapıyoruz, tekrar tamama tıklıyoruz ve bizi oyundan atıyor. Tekrar hesabımıza giriyoruz. Arkadaşlar, ben hesaba girip hemen geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi hesaba girdim. Şimdi ayarlar bölümüne giriyoruz. Gördüğünüz gibi mevcut bölge Birleşik Arap Emirlikleri oldu arkadaşlar. Şimdi maçlar bölümüne girelim. Ve evet, gördüğünüz gibi bonus challenge artık etkin arkadaşlar. Şu anda etkin oldu. Gördüğünüz gibi girebiliyorum. Buradan nasıl kazanılır bunu merak ediyorsanız, bunun videosu da kanalımda mevcut, oradan girip izleyebilirsiniz. Şimdi sol altta ödülleri al yazıyor, oraya tıklıyoruz ve UC'ler burada. Toplamda 1000 UC'ye kadar alabiliyorsunuz. Bunun nasıl alındığını merak ediyorsanız, dediğim gibi, videoyu kanaldan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, gerçekten videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Benim için bu çok önemli. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Merak ettiğiniz şeyler varsa veya anlamadığınız yerler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.